Evet sevgili arkadaşlar. <laughs> Alın TTS Motors'tan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün yanımızdaki ürün TVS Raider 125. Kar gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Ya ben bu motor için ne diyorum biliyor musun? TVS için. Dünyanın en iyi marş basan motoru olabilir Mehmet. Niye?
Marş motoru yok herhalde.
Marş motoru yok. Neyle çalışıyor? Vakumlu.
Statörden elektrik gidiyor, volanı döndürüyor gibi bir sistem.
Direkt çalışıyor ama inanılmaz. Bak teknik verilerine geçmeden gel bir tane marş yapalım ya. Öyle başlayalım gel. Bak ya şu harekete bak. Ya böyle bir şey yok ya. Tekrar çalışacağım. Mehmet görüyor musun? Hareketi görüyor musun? Kes. Bak. Beni bitiriyor ya bu. 125 cc'lik bir motosiklet. 7200 devir bölü dakikada 11.4 beygir üretiyor. 6000 devir bölü dakikada da 11. Kaçtı? 2. 11.2. Öyle gösterene kadar söyle. 11.2 Nm tork üreten bir motor. Arkadaşlar motorumuzun ıslak ağırlığı 120 kilogram. Bir yerlere bastım Mehmet. Tamam, hala çalışıyor. <laughs> Sıkıntı yok. 10 litre bir yakıt depomuz var. Ve 100 kilometredeki yaktığı yakıt ne kadar biliyor musun Mehmet?
Ne kadar abi?
Hadi söyle.
3.
2,5. İki modumuz var. Eco modu ve Power modumuz var burada. Sağ kütüğün üzerinde ayarlanabilen Eco modu ve Power modumuz var. Şimdi Eco modunda şöyle bir güzellik var bu motosiklette. Arkadaşlar Start stop var bunda. Öyle her motorda göremezsiniz start stop'u. Raider'larda var. Jupiter'de var. TVS'nin yine 125'lik Jupiter'inde var. Start stop'ta nasıl oluyor Mehmetciğim? Şöyle izah edeyim ben sana. Eco modundayken motorumuz normal çalıştırıyoruz abi. Bir hareket ediyoruz işte neyse 100 metre, 150 metre civarında bir hareket ediyoruz. Duruyoruz, boşalıyoruz, frene basıyoruz. Motorumuz 3 saniye sonra ekranda hemen şöyle göstereyim bak ekranda da göstereyim. Şurada bir ibare yanıp sönmeye başlıyor. Bak şu. Gördün mü şu? Görebildik mi? Tekrar açayım. Şu. Bu ibare yanıp sönmeye başlıyor. 3 saniye sonra motorumuz stop ediyor. Start stop devreye giriyor. Daha sonra ışıktan kalkacağız. Yeşil yandı. Debriyaja vitese takıyoruz abi. Gazı bir tane çeviriyoruz. Motorumuz çalışıyor. Bu da işte marş motorunun olmamasından kaynaklı böyle bir özellik geliştirmişler. Bence gayet de mantıklı ve güzel olmuş. Şöyle ekranı göstereyim. Renkli bir dijital ekrana sahip. Vites göstergemiz var. Vites göstergesi önemli biliyorsunuz. Devir saatimiz burada. Hız göstergemiz burada. Benzin ve burada trip metremiz, trip A, trip B. İçindeki yakıtla kaç kilometre gideceğini gösteren bir range göstergesi. Avaraj hızımız bu da işte yaptığımız yol boyuncaki ortalama hızımızı gösteriyor. Şu da o da toplam kilometremiz de bu tarafta. Saatimiz var. Şöyle çalıştırayım.
Power aldık. Eco'yu aldığımızda Eco'da sönüyor. Power aldığımızda power lambamız yanıyor. Onun haricinde ekranımızda başka bir şey yok. Gidonumuzda ise sol kütüğümüzde uzun kısa farlarımız, sağ ve sol sinyalimiz, kornamız, selektörümüz mevcut. Sağ kütüğümüzde de marş butonumuz, Eco ve Power modlarına çevirebilen bir düğmemiz mevcut. Sol taraf debriyajımız, sağ taraf frenimiz. Sağ taraf fren maneti de yani öyle kıramazsın ha düşünce düşünce. Allah esirgesin de. Düşmeyin de yani dikkatli sürün. Ama güzel bir manetimiz var. Mesela sağ manet sol manetten daha iyi abi bunda. Bak birebir aynı değil. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şurada bir tane USB girişimiz var. Hemen önde sürücüye rahatlık olsun diye buraya telefonumuzu taktık. Şurada bir tane USB girişimiz var. Yine kız arkadaşlarımız aradığında ya da hanım eve ekmek almak için sana haber verecekse, gelirken yoğurt al diyorsa ama sen markete girmek istemediğin için bakmıyorsan şarjım bitti diye bahane üretemezsin. Niye? Çünkü burada şarj edebileceğin bir USB girişi var kardeşim. Şarj edeceksin, eve de yoğurdunu al.
Şarj kablosu yoksa abi.
Şarj kablosu yoksa yanında bulundursun abi. Onun haricinde birbirinden ayrı olan bir artçı selemizde sürücü selemiz var. Sürücü selemiz artçı selemize göre daha yumuşak, daha naif ama artçı selemiz de çok kötü değil. Buradan böyle gelecek olur isek bunlar açılabiliyor. Burada şöyle açayım hatta sana Mehmetciğim. Şuradan açalım. Burada böyle küçücük bir göz var işte. Ruhsat muhsat koyabileceğiniz küçük bir göz var. Bunun altında da elektrik kabloları, soketler, sigorta tablosu vesaire var. Dedik ve kapattık. Dışarıdan gelen bir egzoz. Arka frenlerimiz kampana. Ön frenlerimiz de disk. ABS maalesef bu aracımızda mevcut değil. Hazırda üzerinde gelen bir koruma demirimiz var. Yekpare tek parçadan oluşan sağ ve solu düştüğün zaman olabildiğince koruyabilen. Şuradan baktığın zaman grenajın da yaklaşık 6-7 santim dışarısında kalıyor. İşte yani şu direksiyonun soluyla buraya çarpar, grenajımıza bir şey olmaz ama yine de Allah düşmekten esirgesin tüm motor kullananları. Arkada böyle bir yerimiz var. Ne biliyor musun Mehmet bu? Ayak koyma yeri. Neden? Şu bak hareket. Şimdi bu motorumuz Hintli biliyorsun. Hindistan'da da hanımlar arkaya böyle oturduğu için bak modumuz şu. Böyle gidiyor. Hep etekliler bunu etekli böyle bacakları ayırıp şuraya oturamayacakları için böyle bir yer yapmışlar. Bazı arkadaşlar bunu söktürüyor. Bazı arkadaşlar bunu çanta demiri olarak kullanıyor. Çok da güzel çanta demiri olur Mehmet. Bak buraya bir küçük bir çanta ayarlanır. Etrafından da lastikle mastikle sarılır. Bura kullanılabilir yani. Aynısından hatta bir de öbür tarafa yaptıracaksın. Çanta sana, çanta demiri. Normalde de arkaya oturduğumuz zaman arka ayakçaklarımız burada. Yerden yüksekliğimiz 181 milimetre.
Bu altının en yakın olan yere yüksekliği 18 santim. Peki toplam yüksekliğimiz ne Mehmet? Sele yüksekliğimiz. Sele yüksekliğimizde kaç santim oğlum bu sele?
Bilmiyorum ki abi.
Yazmıyor değil mi?
Yazmıyor.
Arkadan öne geçtik. Selemizde de şu orta ayaktan bir... Ya fayans, Allah canını alsın fayans. Dur lan ineyim, tamam. Tamam lan tamam al. Gene gitmiyor arkadaş.
Ben de dayan. Hadi abi.
Ha? Geç abi. 1.70'im ben. Tek ayağım çok rahat yere basıyor. Çok hafif de bacağımda bir kırıklık var ama çok hafif. İki ayağımla birden yere bastığım zaman da bu. Yan ayağımız var. Yan ayağımızı aldık. Onun haricinde 5 ileri vitesli olan bir model. Süspansiyona gelecek olursak önde sürtünme önleyici teleskopik burçlu bir ön amortisörümüz var. Arkalarda da ortada bir monogazlı bir amortisörümüz var. Tek silindirli, 4 zamanlı tek silindirli bir model TVS Raider. 4 farklı rengimiz var. Kırmızı. Bir tane sarımız var. Mavi diye geçiyor ama mor. Çok güzel bir renk bu arada. Bir de siyahımız var. Yani 4 farklı üretim bandında üretiliyor. Bak şunlara takmamışlar. Şunlar var. Bunlar ne? Bunlar da ne? Biliyor musun Mehmet?
Plakalık mıydı abi?
Evet. Ne için?
Hindistan'da önde plaka zorunlu diye hatırlıyorum abi, evet.
Zorunlu, evet. Önde plaka zorunlu için önde de plakalık yeri var. Arkadaşlar bunu kurarken buna takmışlar. Bunlara takmamışlar servisteki arkadaşlar. Biz genelde söküyoruz bunları. Kullanıcılar da çok istemiyor zaten. Onun haricinde hemen burada gözüme çarpan bir fren hidrolik tankımız. Ön ve arka lastiklerimiz 17 inç. Ön lastiklerimiz %90 17. Ön ve arka lastiklerimizin çapları. Lastiklerimiz de Remora marka bir lastikle geliyor. Aydınlatmalarımız halojen. Sinyallerimiz halojen ama farımız LED. Bir de gündüz farımız var. Sinyallerimiz halojen. Bir de böyle gündüz ledlerimiz var. Önünü sineğe benzetenler, arıya benzetenler var arı yüzüne. Benziyor mu arıya?
Ekim böceğine de benziyor gibi abi.
Ekim böceğine mi benziyor? Yani böyle bir doğadan da esinlenilmiş. Herhalde tasarımı yapan tasarımcı o an arı soktu. Öyle bir far yapmışlar.
Abi.
Menteşeli depo kapağımız var.
Elde kalmıyor.
Ele gelmiyor. Böyle açılıyor, açık duruyor. Şu. Bence güzel bir şey. En azından elinde tutmak zorunda kalmıyorsun depoyu kapağını. Direksiyon kilidimiz burada. Artık bunlar biliyorsunuz standart. Direksiyon kilidimizi de açıyoruz. Kontağımızı açıyoruz. Ha biz bunların bak videolarda hiç bakımlarından bahsetmiyoruz Mehmet.
Doğru, bakım aralıklarını bahsetsek güzel olur.
Evet. Bakım aralıklarından bahsediyorum şu an. Motoru sıfır aldık bayiden. İlk 500 kilometrede bir rodaj bakımımız var arkadaşlar. 500 kilometre olduğu zaman motorumuz yetkili servise gidip rodaj yağını değiştiriyoruz. Rodaj yağını değiştirdikten sonra riderlar için her 2000 kilometrede bir servise periyodik yağ değişimine gitmemiz gerekiyor garanti kapsamının devam etmesi için. Neden? Garanti kapsamımız 2 yıl. Akülerde 6 ay, motorun tamamında 2 yıl bir garanti var. Neden akülerde 6 ay var? Çünkü mesela şimdi Ekim ayına girdik. Kış geliyor. Yarın binmeyeceğiz bu motora. Ne olacak? Atacağız bir köşeye, çalıştırmayacağız da. Akü belli bir zaman sonra, küçücük aküler var bunların. 7 amper bir işte şu kadar bir aküsü var yani. Sen bunu şimdi 3 ay çalıştırmazsan bu akü Biter. Çalışmadığı için de ölür yani. O yüzden buna 6 ay garanti veriyor fabrika. Ama motorla alakalı bir problemin varsa periyodik bakımlara geldiğin sürece 2 yıl garantisi devam ediyor. Bu hemen hemen tüm modellerde aynı. Çok farklı bir şey yok. Sadece periyodik bakım aralıkları bazı motorlarda daha uzun. Klasmanına göre iyi bir motor bence. 16 yaşından sonra A1 ehliyetler, 18 yaşından sonra A2 ehliyetler rahatlıkla kullanabilir. B ehliyetim var. Devlet böyle bir yasa çıkarmış. Ben 125 Raider sürebilir miyim? 125 Drift sürebilir miyim arkadaş diye gelip soran abiler. Süremezsiniz. Burada şöyle bir şey var. Devlet şöyle bir kanun çıkardı. Dedi ki ehliyet almayabilirsin. Ama kurs görmen gerekiyor. Yani sen kursa gidip 6 saatlik bir kurs göreceksin. Kurs sana bir sertifika verecek. O sertifikayla kullanabiliyorsun. Ama sertifikayı alırken zaten aynı sınava giriyorsun. Hazır sınava girmişsin. Yaşın da tutuyorsa, yani yaşın 16 ise A1'i al. Yaşın 18 ise A2'yi al. Yaşın 24'ten fazlaysa git A ehliyetini al. Sadece kalıyor kurstan sonra, yani sertifikadan sonra bir kart bastırmaya kalıyor iş. Bugünkü rakam 2500 lira civarında, 2000-2500 arası bir şey. İşte devlete ödediğin vergiyle kartın parası vesaire. Onu alırsan istediğin motor istediğin gibi kullanabilirsin. Bence çok ehliyetsiz sürme hevesine girmeyin. Öyle bir kanun çıkacağını da zannetmiyorum. 50 cc'lere bile bence ehliyet lazım. Çünkü motor dengede durabilmeyi bilen insanların işi. Dengede durmayı bilemeyen insan ne yapıyor? Kendini de tehlikeye sokuyor, trafiği de tehlikeye sokuyor. O yüzden bence B ehliyet arabaysa araba, A ehliyet, A sınıf ehliyetler motorsa motor sürebilmeli. Bu benim şahsi kanaatim. Katılabilirsiniz, katılmazsınız ya da B ehliyet her şeyi de sürebilir. İsterseniz helikopter sürün yani beni alakadar etmiyor ama bence her şeyin bir ehliyetinin olması şart. Dedikten sonra TVS Raider'ımızın tanıtımını böyle toparlıyoruz, bitiriyoruz. Mehmetciğim, söylemek istediğin bir şey var mı? Nerede bahsetmediğimiz bir şey var mı? Aynalarımız, gidon aynalarımız. Başlangıç seviyesi için gayet mantıklı motor. Ne diyorsun?
Abi yeterli. Kalite olarak zaten memnun edecek, tatmin edecek bir durumda.
Öğrenmek için ideal bir motor değil mi? Genel olarak böyle Mehmet. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir şey diyor musun? Demiyorsan kapatıyorum ben bu videoyu. Başka videoya geçeceğim çünkü. Bugün bir video daha çekeceğiz. Hadi çekelim. Kanalı takip et. Bundan sonraki videoyu da izle. Kanala da abone olursan, bir de yorum yaparsan, bir de beğenirsen var ya, çok iyi olur. Hadi görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.